Selam, merhaba dostlar. İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir kutu açılımı, aslında yeni bir stüdyo odası nasıl oluşturacağız? Hep birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz. Arkadaşlar daha iyi videolar çekebilmek için, daha iyi montajlar yapabilmek için biliyorsunuz ki geçen yıl bu daireyi kiraladım. Hani 2+1 tutmak istedim. Çünkü bir odayı tamamen stüdyo odasına çevirmek istiyordum ve sinema odasına. Yavaş yavaş hazırlıklarımı yaparken biliyorsunuz ki geçen ay Türkiye'deydim. Bir ay boyunca Türkiye'de kaldım tatil amaçlı. Geri döndüm ve siparişlerim vardı. Siparişlerim geldi. Hep birlikte açalım. Nasıl bir masa almışız? Nasıl olacak? Nasıl bir oda yapacağım? Hep birlikte sizlerle birlikte izleyelim ve görelim. Tabii ki de bir yardımcım var. Bunu bırakmadan geçmeyelim. Bunun adı Türkiye, Türk kız anlamına geliyor. Bunun adını arkadaşlarımız koydu aslında. Bunu veren kişi koydu bana adını. Ben tatildeyken bir ay boyunca onu oraya bırakmıştım. Şimdi bana eşlik edecek, bana yardım edecek. Birlikte bu masayı açacağız. Sizler de izleyin. Bu arada eğer bu videoyu beğendiyseniz ya da bu odayı beğendiyseniz videodan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Sizce eksik ne? Daha ne almalıyım? Ne yerleştirmeliyim bu odaya? Tabii birkaç eksiklerim var. Ben bunun farkındayım ama sizler de bana yardımcı olursanız sevinirim. O yüzden videonun altına yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Hadi kuruluma geçelim. Bakalım bizi ne bekliyor? Nasıl bir masa almışım? Hep birlikte izleyelim ve görelim. İlk başta şimdi masamız biraz ağır arkadaşlar, bilginiz olsun. Açıkçası daha önce hiç kurmamıştım. Nasıl kuracağımı da bilmiyorum. Bunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu ben Amazon'dan sipariş ettim. 2 ay önce sipariş ettim. Kampanyadaydı. Yaklaşık 129 Euro'dan 69 Euro'ya kadar düşmüştü. Ben de çok beğenmiştim ve almıştım. İlk başta bundan başlayalım. Masamızı bir açalım. Açalım ama inanılmaz ağır bir masa. Şöyle yapalım. Başta buradan bir makas çıkartalım. Böyle makas sayesinde bir açalım şu kutumuzu. Bakalım ne gelmiş bize. Aslına bakarsanız 2 ay önce sipariş vermiştim. 2 ay da hatta geçti. Tatile gideceğim diye hemen gelsin istemedim. Ve kutumuzu yavaşça çıkartalım. Çıkmayacak gibi de duruyor. Oldukça zor. Çok ağır arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz ağır bir masa. Şimdi burada bir sacı var. İçinden ses geliyor ama. Evet. Şöyle yapacağız. Burada var. İki masası var. Zaten üstleri işaretlenmiş. Köpükleri çıkartalım. Masanın ayakları. Umarım kırık getirmemişlerdir.
Sanırım her şey tamam. Evet. Kutuyu ne olur ne olmaz yapmıyorum çünkü kırık çıkarsa iadesini yapacağım. İlk başta şunları bir kaldıralım. Neden kaldıralım? Çünkü benim Türkina, yani benim kedim çok meraklı böyle şeylere, bakın şimdi. Yani Türkina. Bunun farkında değil. Bir dokunsa var ya, acayip sevecek bunu. O yüzden toplayacağım, yoksa paramparça edecek burayı. Biliyorum. Bunları bir toparlayalım. Hepsini arkadaşlar. Şöyle bir kenara fırlatalım. Ve masamızı yapmaya başlayalım. Burada bir ayak var. Bu diğer bir ayak. Şunlar da sanırım ayak. Şöyle koyalım. Şunu da alalım. Burada ekstralar var. Ne olduğunu bilmiyorum ama üzerinde zaten yazıyorlar. Burada farklı bir şey var. Hepsinin üzerinde arkadaşlar. Hepsinin üzerinde zaten alfabetik olarak yazıyor. Bak buldum, ben size söyledim. O çünkü onu biliyorum. O cingöz. Burada da K harfi var. Ve şunları bir toparlayalım. O acayip beğendim bu arada. Şimdi bence ilk olarak kitapçıya bir göz atalım. Nasıl yapacağız hep birlikte görelim. Kitapçık oldukça uzun olduğu için ben bu videoyu hızlandırarak devam edeceğim, bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Masamızın böyle iskeleti çıkmış durumda. Şimdi diğer parçaları eklemeye devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bitiminde nasıl bir masa bizi karşılıyor çok merak ediyorum. Aslında görmüştüm fotoğraflardan, görerek aldım ama yine de hani nasıl duracak bunu çok merak ediyorum. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, masamızın kurulumu bitti. Belki size hızlandırılmış bir şekilde geçiyor olacağım bu kurulumu ama gerçekten de çok uzun sürdü. Bir yarım saat 45 dakika kadar bir süre sürdü. Neyse sonunda tamamladım. O da şu anda bomboş. Hadi gelin hep birlikte teker teker yerleştirelim. Neler yerleştireceğiz masaya, neler aksesuar olarak koyacağız masaya. Hep birlikte bir göz atalım ama tabii şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben şimdilik böyle koydum ama bunun yerini değiştirebilirim. Yorumlarda nereye koymamı söylerseniz o tarafa masayı yerleştireceğim. Hadi şimdi masayı yerleştirmeye başlayalım. Unutmayın, yorumlarda mutlaka yazın. Masayı bu tarafa koyarsan daha iyi olur. Bence bu tarafa koymalısın. Ben de sizin istediğinize göre masayı şekillendireceğim. Bilginiz olsun. İlk başta masanın üstüne neler koyacağız? Hep birlikte bir teker teker yerleştirelim. Speaker'ımızı yerleştirdik. Şimdi odayı biraz güzelleştirelim. Hemen bu tarafta da gördüğünüz gibi drone şarjı ve uzaktan kumandasını bu tarafa yerleştirdim. Evet arkadaşlar, masanın önden görünüşü bu şekilde güzelce yerleştirdim. Şimdi bir tarafa motor bölümü yapacağım. Bir tarafa da bisiklet bölümü yapacağım. Hadi hep birlikte devam edelim. Var bir eksiğim var. Koltuk. Koltuğu da zaten şu aralar değil ama bende klasik bir koltuk var burada. Onu kullanacağım. Hatta getireyim de onu da sizlere göstereyim. Biliyorum, eminim ki diyeceksiniz ki koltuk çok eski, bu koltuğu yenile. Onu da yenileyeceğim ama yavaş yavaş. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir düzenleme yaptım. Dediğim gibi birkaç bir şey daha ekleyeceğim. Videonun sonunda tam bitmiş olarak sizlere göstermiş olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odanın son hali bu şekilde. Kurulumu tamamladım. Ürünleri yerleştirdim. Burası artık kendi alanım. Aslında ev benim kendi alanım ama burada artık bütün montaj videoları bu odada çekeceğim. Olur da misafirlerim olursa yine bu odada ağırlarım. Güzel bir oda oldu. Hadi hep birlikte neler yaptım, neler var orada hep birlikte inceleyelim. Tabi bundan önce size şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, özellikle bu videoda aklınıza takılan, bence burayı bu şekilde yapsaydın daha güzel olurdu diyen varsa yorumlara yazsın. Hani olur da masayı bu tarafa değil de ya keşke bu tarafa yapsaydın ya da bu tarafa yapsaydın derseniz mutlaka yorumlara yazın. Ya da beğendiniz mi beğenmediniz mi, güzel olmuş mu olmamış mı lütfen yorumlara yazın. Ben de bakarım. Evet, iki tane eksiğim var. Ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. İki tane sandalye, bir tane de çalışma sandalyem eksik ama onu şu anda yapamayacağım.
Çünkü çok fazla tatile girdiğim için zaten şu masayı da tatile gitmeden önce siparişini vermiştim. İlk olarak arkadaşlar bakın buraya şöyle bir şey yaptım. Şurada iki tane benim müşterilerimden kalma iki tane kutum vardı. Çok da klasik duruyordu. Bu şekilde bir kutu koydum. İki kutu üst üste koydum. Bisiklet kıyafetlerimi buraya koydum. Burada küçük bir ayna koydum. Seramikten. Bence güzel de durdu. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Uymuş mu uymamış mı? Hemen burada size her zaman anlattığım bir tahta var biliyorsunuz. Bakın ne yazıyor? İtalya hakkında her şey. Abone olmayı unutmayın diyor. Lütfen unutmayalım. Masamız bu şekilde. Bence çok güzel bir masa almışım. Hani baktım ama gerçekten de çok güzel. Nereden aldım? Amazon üzerinden aldım ve uygulama var. Uygulamayı açtığınız zaman 3D olarak evin içerisinde masa nereye konumlandıracağınızı, ne kadar yer kaplayacağını gösteriyor. Olmadı açıklama kısmına linki eklerim. Burada drone'um var. Gimbal çantam, drone çantam var. Bu tarafta gördüğünüz gibi iki tane çok şık kandillerim var arkadaşlar. Duvarın sol köşesinde hemen motor bölümü var. Burada çok yaramaz bir kedim var. Turchina, değil mi? Cosa vuoi? Dışarı çıkmak istiyor ama tabii ki de izin vermiyorum. Vieni, vieni. İzin vermediğim için böyle bir ayak yapıyor. Bakın bu taraf zaten bahçeye bakıyor. Burada projeksiyon cihazım var ve birkaç eski püskü ürünlerim vardı ya da kablolarım diyeyim. Onları içeri koydum. Bu şekilde bir dekorasyon yaptım arkadaşlar. Bu arada ben şunu dışarıda bulmuştum. Dışarıda buldum ve çok beğenmiştim, almıştım. Arabaya koyup hemen getirmiştim. Çok güzel eski antika bir şey. Türkiye'nin yatağını buraya koydum. Hemen şöyle bakın. Çok da şık durdu. Burada bir eski evimden kalma ikili koltuğum vardı arkadaşlar. Onu buraya getirmiştim. Burada kullanıyordum. Burada çok güzel bir oda oldu diye tahmin ediyorum. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Sizce nasıl olmuş? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer derseniz ki masayı değiştir, bu tarafa al ya da bu tarafa al. Misafir de bekleriz. Misafirler eli boş gelmesin. Tabii bunu da şaka yapıyorum. Güzel oldu, güzel. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. İlgi ve alakanız için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın. İtalya'dan kucak dolu sevgiler diliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.